Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, ÖSYM yaklaşım soruları, kombinasyonun ÖSYM yaklaşım sorularına geldik. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Diyor ki bize 5 kadın ve 6 erkek çalışanı ve 2 yöneticisi olan bir mağazada pazar günü çalışması için aşağıdaki şartlarla 6 kişilik bir ekip oluşturacağız. Şartları söylemiş, seçeceğiz aralarından. Diyor ki ekipte bir yönetici olsun. Tamam. Yöneticinin haricinde 2 kadın, 3 erkek çalışan olsun diyor. Yani bir yönetici seçeceğiz. 2 tane kadın, 3 tane de erkek seçeceğiz. Ama yetmemiş, bir şart daha söylemiş. Diyor ki çalışanlardan Sena Hanım ekipte bulunacak ancak Ömer Bey ekipte bulunmayacak. Yani çalışanlarda kadınlardan birinin adı Sena'ymış, erkeklerden birinin adı Ömer'miş. Ömer'i almayacaksın kardeşim diyor ama Sena kesin ekipte olacak diyor. Tamam. Şimdi biz 2 tane kadın seçeceğiz. Sonra 3 tane erkek seçeceğiz. Bir de yönetici seçeceğiz. Hadi yöneticiyi bir kere şartımız yok. Bir tane yönetici olsun diyor. 2 yöneticiden birini seçerim. Yöneticimizi seçtik. Tamam. Çarpıyı yerleştirdik. Geldik şimdi kadın seçmeye. Diyor ki Sena Hanım diyor kesin olsun diyor. Tamam, Sena'yı aldık. O zaman Sena'yı aldıysak 4 tane kadın kaldı. O kadınlardan bir kişi seçeceğim yanına. Hop, 4'ün birlisi. Geldim erkek seçmeye. Diyor ki Ömer ekipte olmayacak diyor. Toplam 6 erkeğim var benim. Ömer'i attım. 5 kişi kaldı. O 5 kişinin arasından 3 tane erkek seçeceğiz ve işimiz bitti. Bu kadar basit. 2'nin birlisi 2'dir. 4'ün birlisi 4'tür. 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşittir. 10'dur. Çarptık, 80 cevabına ulaştık. Birinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız oldu. Geldik 2'ye. Çakallık isteyen bir soru. Diyor ki kümesinin diyor 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde elemanların çarpımı negatif tam sayı değildir diyor. Bak, negatif değildir. Şimdi biz bunları çarptığımız zaman negatif olanlar olur sonuç. Kümede 0 olduğu için sonucu 0 olanlar, yani işaretsiz olanlar olur. Bir de sonucu pozitif olanlar olur. Negatif tam sayı değildir. Yani 0 olanları bul, pozitif olanları bul, bunları topla diyor. Bunları bulmak uzun. Biz onun yerine tüm durumu bulup negatif olanları bulsak, tüm durumdan negatifleri atsak işimiz daha kolay. Tüm durumumuz ne diyor? 3 elemanlı alt kümeleri diyor. O zaman tüm durumumuz bunlardan 3 eleman seçmek. 3, 6 tane elemanım var benim. 6'dan 3'ünü seçiyorum. Burada tüm durumlarım var. Bundan çarpımlarının negatif olduklarını çıkarırsam istenilen durumu elde etmiş olacağım. Çarpımları nasıl negatif olur? 3 sayı seçtiğimde üçünü de negatif seçersem, çarpımları negatif olabilir. Bir kere 0 seçemem bak. 0 seçersem negatif falan olmaz. Üçünün de negatif olduğu durum bir tane daha var. İkisini pozitif, birini negatif seçersem yine olur. O zaman negatif olma durumuna bakıyorum.
Üçü de negatif olma. 3 tane sayım var zaten. 3'ün üçlüsü o zaman. Üçünün de negatif olduğu durum 3'ün üçlüsü. Artı 2 negatif, 1 pozitif seçiyorum. 2 tane pozitif, 1 negatif. Pozitif zaten 2 sayım var. O zaman 2'nin ikisini de alıyorum. Yanına bir tane negatif seçeceğim. 3 tane negatifim var. Bir tane negatif seçiyorum. İşte bu durum negatif olma durumu. 1 buradan geldi. 2'nin ikilisi 1. 3'ün birlisinden 3 geldi. Bak sadece negatif olan 4 tane durumumuz varmış. O zaman geleceğiz bundan 4'ü çıkaracağız. 6'ın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3, 2, 1'dir. Sadeleştirdim, 20 yaptı. 20'nin 4'ünü çıkardığımız zaman sorumuzun doğru cevabı 16. Öbür türlü birazcık uzun olur. Geldik 3'e. Diyor ki bak birazcık çakallık var bu soruda. Bir kırtasiyede aynı renkte olanlar kendi aralarında özdeş 6 farklı renkte kalem ve 3 farklı kalemlik vardır diyor. Bak diyor ki 6 farklı renkte kalemim var diyor. İşte A rengi olsun, B rengi, C rengi, D rengi, E rengi, F rengi. 6 renkte 1, 2, 3, 4, 5, 6 renkte kalemim var. Mesela A renginde olanlar özdeş, B renginde olanlar özdeş. Bunlar özdeşmiş kendi aralarında. Tamam. Ve 3 farklı da kalemliğim var diyor. Kalemlikler birbirlerinden farklı. Biri kare şeklinde olsun, biri üçgen şeklinde, biri bu. Diyor ki bir öğrenci 2 farklı renkte toplam 3 tane kalem alacak diyor. Ha, 2 farklı renkte alacak diyor. Yani 2 farklı renkte ne demek? 2 renk seçecek kendine diyor ama 3 kalem alacak diyor. Ha, demek ki birinden 2, birinden bir tane alacak. Tamam mı? Yoksa olmaz ki 3 tane. Bir tane de kalemlik alacak. Kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Kalemliği seçelim. 3 tane kalemlikten birini seçeriz. Kalemlikler farklı. Şimdi burada kalem seçimi yapmayacağız. Renk seçimi yapacağız. Rengimizi seçelim şimdi. Ne seçeceğim? Önce 6 renkten birini seçeceğim. Niye? Bu seçtiğim ne olacak biliyor musunuz? O seçtiğim işte 2 tane alacak. Yani 2 tane alacağı seçtim şu anda. Sonra 5 tane kaldı. 5'inden de bir tanesini seçip bir kalem alacağım olmuş olacak. Şimdi buradan bakın şunların çarpımı 30 yapar. 30'da da 3'ü çarptık. Sorumuzun cevabı 90 yaptı. Hocam şöyle yapamaz mıydık? Kalemliği seçerim ben. Tamam. Kalemliği seçtikten sonra ben önce renk seçerim. 2 tane renk seçerim. 6 tane var ya. Bu 6 renkten ikisini seçerim. Seçtim şu anda renklerimi. Mesela B ile C seçtim.
Şimdi bundan 2, bundan 1, bundan 1, bundan 2 yapabilirim. O yüzden bir de 2 ile çarpmamız lazım. 3'ün birlisi 3. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 2'miz var. Bak aynı cevaba ulaştık. Şöyle de yapabilirdik. Önce bir tanesini seçip 2 taneyi bundan alırız. Sonra bir tanesini, 5 tanesinden bir tane seçip bir tane de ondan alırız. İşi bitiririz. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Geldik 4'e. Yukarıdaki şekilde verilen 5 farklı çiçeğin tamamı, bak çiçekler birbirlerinden farklı. Birbirinden farklı 3 vazoya konulacak. Vazolar da farklı. 1 numaralı vazoya 1, diğer vazolara ise en az birer çiçek konulacak şekilde kaç farklı paylaşım yapılır? Bir kere birinciye bir tane koyacakmışız. 1, 2, 3, 4, 5. 5'inden birini seçerim. Veya şöyle yapalım bak. 1, 2, 3. Birinciye 1 koyacağım. 5 çiçeğin birini koydum. 4 çiçeğim kaldı. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? 4 çiçeği her birinde en az 1 olacak diyor. Buna 1, buna 3 koyabilirim. Buna hep 1 koyacağız. Buna 2, buna 2 koyabilirim. Buna 1 koyduğumda buna 3, buna 1 koyabilirim. Yani aslında bizim 3 tane farklı durumumuz var. Bunları bulup toplarız. Hadi başlayalım. Önce birinci durum. 5'in birlisini seçtim, koydum buna. Çarpı dedim. Şimdi ne yapıyorum? Elimdeki çiçek, 4 tane çiçek kaldı bunu seçtikten sonra. 4 çiçekten birini seçeceğim. Hop yerleştireceğim ikinciye. 4'ün birlisi. Hocam 3 tane kaldı. O 3'ün üçlüsü zaten diğerine gidecek. Buna seçim yapmamıza gerek yok. Ama isteyen 3'ün üçlüsünü de yazabilir. Bu birinci durumumuz. Artı diyeceğim. Şimdi yine 5'in birlisi. Birincisine bir tane seçiyoruz. Sonra kalan 4 çiçekten ikisini seçip ikinciye atıyorum. 4'ün ikilisi. Kalan 2'nin ikilisi öbürüne gidecek. Artı dedim. Yine 5'in birlisini seçtim. Bu sefer ikinciye 3 tane seçiyorum. Kalan 4'ten 3'ü seçtim. Kalan bir tanemiz de öbürüne gitti. Bitti. 5'in birlisi 5'tir. 4'ün birlisi 4, 3'ün üçlüsü 1. Burası tamam. Buradan 5 geldi. 4'ün ikilisinin 6 olduğunu biliyoruz. 2'nin ikilisinin 1 olduğunu biliyoruz. Buradan 5. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir. 4'tür yani bu. O zaman 20 buradan geldi. 30 buradan geldi. 20 de buradan geldi. 70. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız oldu. İlerledim 5. soruya. Zeynep ve Gökçe belirli bir günde aynı otobüs terminalinde seyahat için birer bilet alacaklardır diyor. Tamam. Diyor ki Zeynep ve Gökçe'nin seçebilecekleri bilet saatleri aşağıda verilmiştir diyor. Zeynep bunlardan birini seçecekmiş. Yani ya 11'de ya 14'te ya 16'da ya 18'de gidecekmiş. Gökçe bunlardan seçecekmiş. Diyor ki Gökçe'nin biniş saati, şurada Gökçe'nin biniş saati Zeynep'in bilet saatinden sonra olacakmış. Ha.
Zeynep diyor 11'de binerse diyor o 11'den sonra gidecek diyor. 14'te binerse diyor 14'ten sonra gidecek. Bitti. Bu iki kişi kaç farklı şekilde seçebilir? Önce Zeynep'i seçtirelim o zaman. Zeynep 11'de gitsin. Zeynep eğer 11'de giderse, 11.00'da giderse bir seçim yaptık şu anda Zeynep için. Çarpı. Bunun 11'de gittiği senaryoda bundan sonra gidecekse şunlardan birinde gidecek değil mi? 1, 2, 3, 4. Dördünden birini seçecek. Bak bu durum için 4 oldu. Zeynep 14'te gitsin şimdi. Seçtik Zeynep için bir durum. 14'ü seçtim sadece. 14'ü seçince Gökçe 14'ten sonra gidecek. 14'ten sonra 3 tane var. 3'ün birlisi bitti. Gökçe'yi, Zeynep'i 16'da yollayalım şimdi. Eğer 16'da giderse bir seçimimi yaptım. 16'dan sonra 2 tane kaldı. 2'nin birlisini seçecek. Bitti. Şurası 3. Şurası 2. Zeynep şimdi neyde gitsin? 18'de gitsin. 18 bir seçim. 18'den sonra sadece bir tane olduğu için 1. O zaman bu. 4, 7, 9, 10. 5. sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. Geldik 6. soruya. Güzel bir soru, yıldızı hak eder. Eşitsizlik vermiş yukarıda bize. A 3'ten büyükmüş, B A'dan büyükmüş, B 14'ten küçük eşitmiş. Böyle C de 14 ile 21 arasında bir sayıymış. Diyor ki A, B, C sayıları birer çift sayı olduğuna göre kaç farklı A, B, C üçlüsü yazılır? Şimdi önce şunu düşünelim. Bir kere 3'e eşitlik yok. Burada çift sayılar diyor. Buradaki çift sayıları yazıyorum şimdi. Ne var? 4 var, 6 var, 8 var, sonra 10 var, 12 var ve 14 var. Şimdi tek tek seçim yapabilirsin. Bunun 4 olduğu senaryoda bak bunun 4 olduğu senaryoda 1, 2, 3, 4, 5 seçimim var. Bunu 4 seçersek 5 seçim gelir. Bak bu uzun yol ama. Bunu 6 seçersek 1, 2, 3, 4'ünden bir tanesi olur B. Bir ilkini A'yı 8 seçersek 3'ünden biri olur. A'yı 10 seçersek B ikisinden biri olur. 12 seçersek A'yı B mecbur 14 olacak. Yani AB seçimimiz 5, 9, 12, 2 daha 14, 15 şekilde. Ama böyle yapmama gerek yok. Ne yapacağım biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayım var ya benim. Bu 6'dan 3'ü seçeceğim. 2'yi seçeceğim direkt. 6 sayıdan ikisini seçiyorum. Hadi bir anlatacağım mantığını da. Seçtim. 6 çarpı 5 bölü 2 sadeleştirdim 15. Hocam nasıl oldu dedi birisi. Hadi seç şunlardan iki tane bana. Kafandan seç. Söyle ne dedin? 8 dedin. Öbürü ne dedin? 12. İşte seçtiğin iki tane sayıdan küçük olanı A, büyük olanı B'dir. Bu kadar. Yani 6 sayıdan 2 sayı seçmemiz yeterli. Şu anda bunların seçimini yaptım. 15 farklı seçimde.
Şimdi burada çift sayılar diyordu. C için o zaman ne olabilir? 12, 14'e eşitlik yok. Ya 16 olacak, ya 18 olacak ya da 20 olacak. C bu üçünden biri olacak. 3'ün birli kombinasyonu 3'tür. Çarptık, 45 cevabını bulduk. 6. sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Şimdi küme sorularının içerisinde de kombinasyon hesabı vardı. Öyle bir soru. Güzel bir soru. Çıkmış bir sınav sorusu benzeri kendisi. B kümesi A kümesinin bir alt kümesidir diyor. Yani B'nin elemanları A'nın içerisinden seçeceklerimiz olacakmış. Tamam. Diyor ki B ile diyor 4, 5, 6 kümesinin kesişimi çift sayılarla oluşur diyor. Ha bak, bunların kesişimi çiftmiş. Mesela B'de 5 olsaydı kesişimi 5 de olacaktı. Hep çift sayılar olmayacaktı. Yani B'nin içerisinde 5'in olmayacağını söyledi bana. Şimdi bunların kesişimi çift sayılarsa B'nin içerisinde 4 olabilir. B'nin içerisinde 6 olabilir. İkisi de olabilir. Tamam. Bir kere B'nin içerisinde 5 yok. Kesin söyledim. Ne diyor? Bu koşula göre sağlayan 3 elemanlı kaç tane B kümesi vardır diyor. B kümesi bir kere 3 elemanlı olacakmış. 1, 2, 3. Hiçbir elemanının bir kere 5 olmayacağını söyledik. Şimdi ilk durumumuz B'nin içerisinde 4 olabilir. Tamam mı? 4 olabilir. 5 ve 6'nın olmayacağı durumu yapalım. Yani sadece çiftlerin içerisinde 4 olsun. Birinci durumumuz 5 ve 6 olmayacak o zaman. İkinci durumumuz sadece 6 olsun çiftlerden. 5 zaten olmayacak. 5 zaten olmayacak. O zaman 4 de olmayacak. Diyelim ki bir de hem 4 hem 6 olsun. Bir eleman seçelim. Seçeceğimiz eleman 5 olmayacak. Yani 3 durumum var. Şunun durumuyla şunun durumu zaten sayılara eşit gelecek. Hadi başlayalım o zaman şu birinci durumla. Şöyle bir kere bakalım. Kümemin içerisine 4'ü yerleştirdim. 4 kalmadı. Yerleştirdim onu. 5 olmayacak kümede, 6 da olmayacak. Geri 5 tane elemanım kaldı. O 5 elemandan ikisi lazım bana. 5'in ikili kombinasyonu. Bunu 2 ile çarpacağım. Niye? Bak burada da aynı hesabı yapacağım. Bu sefer 6'yı kümeye koydum. 4'ü 5'e attım. Geri 5 tane elemanım kaldı. İkisini seçeceğim. Aynı çözümü yapacağım için bunu 2 ile çarptım. Artı dedim. Üçüncü duruma geldim. Şimdi kümeme 4 ve 6'yı yerleştirdim. Tamam. 5 de olmayacak. Geri 5 elemanım kaldı. Bir tanesini seçeceğim. 5'in birlisi. 5'in ikilisi 10'dur. 2 ile çarptım 25 ile topladım 25. Geldik 8. sorumuza.
Aşağıdaki verilen bir küpün köşelerine birer nokta yerleştirilmiş diyor. Noktaları koymuş. Ve olup bu noktalar ile üçgenler oluşturulacak diyor. Buna göre bu 8 nokta ile oluşturacak üçgenlerden kaç tanesinin en az bir kenarı ABCD yüzeyinde olur diyor. Bak ABCD yüzeyinde bir kenarı olacak diyor. Biraz üç boyutlu düşünebilmemiz gerekiyor. Şimdi nasıl üçgen oluşturabilirim bak. Mesela şurayı birleştirdim, bir üçgen oldu. Bir tane kenarımız ABCD'de oldu bak. ABCD bize doğru bakan yüz. Bir kenarımız burada olsun diyor. Bunlarla üçgen oluşturacağız. Mesela şöyle de üçgen oluşturabilirim bak. Aldım, aldım. Bak yine AB nerede baktık? Burada. En az bir kenarı ABCD'de olsun. Önce biz bütün kenarlarımız ABCD olanlara bakalım önce. Bak sonuçta ABCD burada bir kare değil mi şöyle? Bir yüzümüz ABCD burada. ABCD burada. Buradakilerle oluşturulabilecek üçgen sayısına bakalım önce. Nedir? 4'ünden 3'ünü seçerim, üçgen olur değil mi? 4'ün üçlü kombinasyonu. 4'ün birlisine eşittir 4. Nedir bunlar bak? Mesela şu köşegeni çizdim. Bir tane üçgenim burada var. Bir tane üçgenim burada var. İki tane üçgen oluştu. Ondan sonra sildim. Şu köşegeni çizdim. Bakın bu köşegeni çizdim. Bir üçgen burada, bir üçgen burada. 4 tane üçgen sadece bunlarla oluşturabiliyoruz. Şimdi en az bir kenarı diyor. Şimdi ben en az bir kenarı diyorsa kenarım ya bu olacak, ya bu olacak, ya bu olacak, ya bu olacak. Şu arka taraftakilerden de bir taneyi seçeceğim. Birleştireceğim, üçgen oluşacak. O zaman ben şuradan bir kenar seçmem gerekiyor. Peki kenar dediğim ne? Sadece bu mu? Sadece bu mu? Sadece bu mu? Sadece bu mu? Şunu da seçebilir miyim acaba B ile D'yi? Seçebilirim. O zaman üçgen oluşturabilmek için önce şuradakilerden doğru oluşturabilmek için ikisini seçerim. Yani 4'ün ikili kombinasyonunu yaparım. Yani kaç tane doğru var burada? Mesela şu doğruyu aldığımızı düşünelim. Bu doğru. Üçgen oluşturabilmek için arka yüzdekilerden de bir nokta seçerim. Bak birleştirdim, üçgen oluştu. Yapmam gereken şey şimdi arkadaki 4 noktadan bir tane nokta seçmek. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2. 4'ün birlisi 4. Sadeleştirdim. 6 çarpı 4'ten 24 oldu. 4 de buradan 8. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız oldu. Dikkat. Yani buradaki hazır doğruları kullanmıyoruz sadece. Şöyle de bir doğru olabilir. Şöyle de bir doğru olabilir. Onları da kullanıyoruz.
Geldim 9. soruma. Oyuncak seçeceğiz şimdi. Yukarıdaki verilen oyuncakların fiyatları etikette yazmaktadır diyor. 10 lira bu, 10 lira bu, böyle etik oyuncaklarımız var. Bu oyuncaklar arasından fiyatı 40 TL olan oyuncak kaçlar kaç farklı şekilde seçilir? Fiyatı 40 TL olacak diyor. Nasıl seçeriz? Şimdi bir kere onluklara bakalım. Hepsi 10. 10 tane 10 TL olanlardan 4 tane olsaydı 40 yapardım. Ama 3 tane olduğu için yapamıyorum. O zaman şöyle bak. 2 tane 10 seçsem ben. 2 tane 10'u alsam 40 yapabilmek için yanına bir tane 20 koymalıyım. Bak fiyatını 40 TL yaptım. Ne yaptım? 2 tane 3 tane 10'dan ikisini seçeceğim. 20'lik var mı? Var. 10'dan da bir tane seçeceğim, bitecek. Tamam. Şimdi 10'luktan 2 tane aldığımız senaryo tamam. 3 tane aldığımız zaman 40 yapamıyoruz. 10'luktan bir tane alsak. Bak 10'luktan bir tane alsak diğerinin buradakilerin toplamını 30 yapmam lazım. Bak direkt fiyatı 30 olan var mı? Var. O zaman fiyatı 30 olan alırsam toplamı yine 40 yapar. Tamam. Başka var mı arkadaşlar? Onluk hiç almadığımızı düşünelim. Onluk hiç almadığımız senaryo var mı? Var. 2 tane 20'lik seçtiğimiz senaryo toplamları 40 olur. Bitirelim. Onluk kaç tane oyuncağım var benim? 3. Bu üçünden ikisini seçerim. 3'ün ikili kombinasyonu. Bir tane de 20'lik seçmem lazım. 20'lik kaç tane var? 2. O zaman bu 2'den 1 seçerim, bitti. 3 çarpı 2'den bu durum 6. Onluklardan bir tane seçerim. 3 tane onluğum var. 3'ün birlisi çarpı 30'luk. 30'luk kaç tane var? 2. Bu ikisinden de birini seçerim, yine olur. 3 çarpı 2'den 6 durum burada oldu. Bir 20'lik bir 20'lik. 20'lik zaten 2 tane var. O zaman bu bir tek durum. İkisini alacağız. İkisinin ikilisi. 2'nin ikili kombinasyonu da 1'dir. O zaman 6, 12, 13. 9. sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Gelsin 10. sorumuz. Son 3 soru. Güzel bir soru daha. Aşağıda Milli Kütüphane'de bulunan bir raf ve bu rafta bulunan numaralandırılmış 9 kitap var. Kitaplar numaralandırılmış. Güzel. Defne bu kitaplıktan numaraları çarpımı tek sayı olan 3 kitap seçecek. Numaraları çarpımın tek olabilmesi için seçtiklerinin hepsinin ne olması lazım? Tek olması lazım. Yani Defne numaraları tek olan 3 kitap seçecek o zaman. Yağmur kalan kitaplardan numaraları çarpımı çift olan 3 kitap seçecek diyor. O zaman 3 kitap seçecek, numaralarının çarpımı çiftse ya hepsi çift olacak ya ikisi tek biri çift ya da bir çift iki tek olacak. Çift olma durumu fazla. Tamam.
Seçtikleri kitapları ayrı ayrı üst üste sıralayacaklar. Böyle sıralayacaklarmış. Yukarıdaki görünüm kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Bir de seçtikten sonra sıralama yapacağız. Hadi başlayalım. Önce tekleri seçeceğim. Şimdi tek ne var? 3 tek, 7 tek, 11 tek, 15 tek, 17 tek. Ne yapacak o zaman? 1, 2, 3, 4, 5 tekten 3'ünü seçecek bu. 5'ten 3'ü seçti. 5'in üçlü kombinasyonunun 10 olduğunu biliyorum. Tamam, bu seçecekti. Yanına çarpı koyup diğeriyle devam edeceğim şimdi. Şimdi 3 tanesini seçmiş olsun. Mesela 3'ü, 7'yi, 11'i seçti. Geldim diğerine. Kalan kitaplardan numaraları çift olan olacak. Bir bakalım kaç tane tek kaldı? 1, 2, kaç tane sayı kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane seçecek. Mesela ben 15'i seçsem, 17'yi seçsem 3. sayı ne kalmak zorunda yanında? Çift. Başka tek yok ki. Yani ben bu kalanlardan 3 sayı seçtiğim zaman en az bir tanesi çift oluyor bak. 15 ile 17'yi alsam bile çift kalıyor. 15'i alsam 17'yi almasam diğerleri zaten çift oluyor. Çarpımları her şekilde çift. Yani kalanlardan 3 tane seçmesi yeterli. Çift olacak çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı. 6'dan 3'ü seçecek. Bitmedi ama çarpı. Şimdi sıralayacağım bir de. Gelecek bu kitaplarını sıralayacak. Bak seçti kitaplarını sıralayacak. 3 kitap kaç farklı şekilde sıralanır? 3 faktöriyel şekilde bu sıralar. Bu ne yapar? Bunun da 3 kitabı var. Bu da kitaplarını 3 faktöriyel şekilde sıralar. Bak ayrı ayrı üst üste diyor. Karışık sıralasalardı 6 kitap olduğu için 6 faktöriyel çarpardım. Ama ayrı bu sıralasın, ayrı bu sıralasın. Ama bitmedi. Bir şey daha var. İşte kitaplarını bu buraya, bu buraya. Yani Yağmur'un kitapları burada, Defne'nin burada, Defne'nin burada, Yağmur'un burada. O zaman 1 de 2 ile çarparım. Bitti. 10 çarpı 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 bölü 3, 2, 1 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 2. Şunları sadeleştirdim. Buradan 20 geldi. 20 ile 2'yi çarptım. 40 yaptı. Çarpı şuradan da 36 72 geldi. Çarptığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? 36 72 şurası 20, yok yanlış yaptım, çarptım ya. Şuradan 20 <laughs> 10'la çarptım 200 yaptı. 200 çarpı 72 çarptığım zaman 144, evet 14.400 oldu. 10. sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. Güzel soruydu, dikkat. Gelsin 11 ve 12, son iki soru. Aysun biri kız diğeri erkek olan ikiz bebeklerinden Aysun biri kız diğeri erkek olan ikiz bebeklerine birbirinden farklı birer isim verecekler. Tamam.
Bunun için yalnızca erkek bebeklere konulabilecek isimlerden 7 tane, hem erkek hem kız bebeklere konulabilecek isimlerden 5 tane bulmuştur diyor. Mesela Deniz ismi kızlara da konulabiliyor, erkeklere de konulabiliyor. Sadece erkeklere konulabilecek, bak sadece erkeklere konulabilecek 7 isim bulmuş. Hem erkeklere hem kızlara konulabilecek de 5 tane isim bulmuş. Diyor ki Aysun bebeklerinin isimlerini kaç farklı şekilde yapabilir diyor. Şimdi bütün durumlara bakalım. Şimdi Aysun'un bir tane erkek çocuğu var, bir tane kız çocuğu var. Bir kere erkeğin ismini nasıl seçer? Şimdi buradan seçebilir. Kızın ismini mecbur buradan seçecek. Ama erkeğin ismini buradan seçip kızın ismini de buradan seçebilir. O zaman durumlarımıza bakalım. Şimdi birinci durum. Aysun erkeğin ismini buradan seçsin. Yani bu 7'sinden birini seçsin. Kızın ismini buradaki 5 isimden birini seçmek zorunda. 5'in birlisi. Tamam, buradan direkt 35 tane yapmış olur. Peki Aysun şöyle bir şey yapabilir mi? Kızın ismini buradan seçme şansı yok. Kızı hep buradan seçecek. Peki şöyle bir şey yapabilir mi? Erkeği de buradan, kızı da buradan seçebilir mi? Seçebilir. Bunu iki şekilde çözebilirsin. İki ismi seçer. 5 isimden iki ismi seçer. Seçtiği isimden birini o erkeğe, birini kıza. Yani yer değiştirebilir. Böyle yapabilirsin. Veya şöyle yapabilirsin. 5 isimden birini seçip erkeğe koyar. Kalan 4 isimden birini seçip kıza koyar. İşte bu aynı cevap verecek. İkisi de 20'dir. O zaman 35 ile 20'nin toplamından 55 farklı şekilde bunu yapabilir cevabımızı. Geldim 12. soruya. Bir matematik dersinde öğretmen sınıftaki öğrencilerinden 3 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Osman'dan, 4 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Cansu'dan, 12 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Irmak'tan hesaplamasını istemiş. Burada şu mantık var bak. Mesela 7 kişiyiz. 7 öğrenciden 3 öğrenciyi kaç farklı şekilde seçebiliriz? 7'nin üçlüsü. İşte sınıf n kişi. Diyor ki Osman'a, sen diyor bu n kişiden 3 kişinin kaç farklı şekilde seçileceğini hesapla. Sonra diyor ki n kişiden 4 kişinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Cansu'dan sen hesapla. N kişiden 12 kişinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Irmak'tan hesaplamasını istiyor. Bu 3 öğrenci de istenilen sayıları doğru şekilde hesaplamış. Diyor ki Irmak ve Cansu'nun bulduğu sayılar aynı pozitif tam sayıymış. Irmak ve Cansu'nun, pardon, kimlerinki aynıymış? Irmak ve Cansu'nunki. Irmak buydu, Cansu buydu. Bunlarınki birbirine eşitmiş. Osman'ınkini istiyor. Bunlar eşitse alttakilerin toplamları yukarıdakine eşitse eşit oluyordu. Yani n'in bize 16 olduğunu söylemiş. Soruda 16'nın üçlüsünü soruyor. 16'yı 3 kez açtım. 16, 15, 14. Sonra 3, 2, 1'e böldüm.
Sadeleştirdim 7, sadeleştirdim 5. 16 ile 5'i çarptığım zaman 80 yaptı. 80 ile de 7'yi çarptığım zaman 560. 12. sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Kombinasyon bitti. Geldik binoma. Bir tanecik formül vereceğiz ama AYT'de bir neti cebe indireceğiz. Sağlama alacağız. Çok uzun olmayacak videolarım. İlk video bir tık uzun olacak, tamam. İkinci video aynı böyle yarım saat ortalamayla. Sonra olasılığı yapıp bitireceğiz. Bitiyor şaka maka. Bir serüvendi bu. Sizleri başarıya ulaştırmak için biz elimizden geleni yapıyoruz. Gerisi sizde artık. Hadi bakalım sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.